Tweet'i attım ve bugün bunun için buradayız.
O zaman soruyu size şöyle soruyoruz. Siz bu hususta ayetlerden, hadislerden, hatta selef ulemasından da delilleriniz olduğunu söylüyorsunuz. O zaman sizden bu delillerinizi serdederek buyurun.
Şöyle başlamadan bir şeyi düzeltelim. Şu konuda biz Ömer Faruk Hoca ile zaten aynı düşünüyoruz. Yani Allah'ın bir mekanda olmayacağı, bir mekanın Allah'ı kuşatamayacağı, Allah'ın cihetlerden münezzeh olacağı, yarattığı hiçbir şeyin Allah'ı ihata edemeyeceği konumuz bu değil zaten. Yani çünkü bunu söylediğimiz zaman zaten bu innallaha ganiyyun anil alemin. Allah bütün alemlerden müstahnidir. Hiçbir şeye Allah'ın ihtiyacı yoktur bu anlamda.
Böyle dediğimizi mi zannediyorsunuz? Bize bunu mu isnat ediyorsunuz? Ayıp. Evet. Halis Hoca da bütün selefi camiada böyle inanır. Allah'ın mekandan münezzeh olduğunu bu anlam içerisinde dile getirir. Ancak Allah mekandan münezzehtir sözü ile Allah'ın semanın fevkinde arşına istiva etmiş olmasını iptale yönelik bir tenzih anlayışını tamamen reddederiz. Yani Allah mekandan münezzehtir ile kastettiğin Allah'ın semanın üzerinde, semanın fevkinde olsun, arşın üzerinde bunu reddediyorsan işte biz burada bu tenzih akidesine karşı çıkmak için Allah mekandan münezzehtir sözünü kesinlikle reddederiz. Kesinlikle reddederiz. Demiş ki video...
Yani şöyle söyleyeyim. Ben Murat Bey'le aşağı yukarı 2-3 dakika kimse araya girmesin. Karşılıklı konuşmak istiyorum. Çünkü konu net bir şekilde açığa kavuşsun. Araya bazı arkadaşlar girip beni provoke ediyorlar. Beni etmesinler provoke. Benim zaten görüşüm açıktır. Yok İbn-i Teymiye, yok şu, yok bu. Bu konulara girilmesin. Konumuz bunlar değil. O konuları ayrı konuşuruz. Eğer münazara yapmak isteyen varsa odur meydan. Şimdi ben Murat Bey sizin videonuzu şu an demin izledim. Daha doğrusu iki kişi bana WhatsApp DM'den attı. Sağ olsunlar. Sizin söylediğiniz, çünkü ben dedim ya sadece cep telefonu var, bilgisayar olmadığı için. Bir de maalesef telefon şarjda bile olsa çok şarj yiyor bu video izlerken. Gerçi Twitter'da yiyor da önemli değil. Canı sağ olsun. Yeter ki telefon kapanmasın. Şimdi ben bir şey sormak istiyorum. Soracağım sorulara cevap vermeye lütfunda bulunur musunuz konuyla alakalı?
Hayır bulunmam. Sen sadece iddianı ispatlayacaksın. O kadar basit.
O, zaten onunla ilgili sorum çünkü.
Soru sorma kardeş.
Anlaşılsın.
Ben videonun hangi bölümünde
Söyleyeceğim zaten. Söyleyeceğim.
tamam söyleyin dinleyelim işte bitti. Bu kadar basit.
Şimdi tamam o zaman söyleyeyim. <laughs> Ben o zaman hiç araya girilmesin rica ediyorum. Ben Murat Gezenler senin gibi 10 dakika 20 dakika konuşmayacağım. Tahminen 2 dakika konuşacağım. Konuyu izah edeceğim. İsteyen videonun o bölümünü kendi alır, izler, dinler. Videonun dakikasını da söyleyeceğim. Videonun dakikası 34 ila 35. dakika arası. Şimdi burada geçen ibare şu.
Hatta birisinden nakil yapıyor Murat Gezenler. Nakil yaptığı kişiye de istinaden, sanırım aynı görüşler çünkü. Şimdi mekandan münezzeh konusunu daha önce de konuştuğumuz gibi tevil ediyor. Yani işte diyor mekan kısıtlayamaz, kapatamaz, şunu yapamaz, bunu yapamaz. Bunu kastetmiş olabilir diyor. Çünkü diyor daha önce bunun zıttı bir görüşü var diyor. Halis işte ne diyorlar, Hanzala herhalde ismi, unuttum. Bu kişi için. Yani kendince onun önceki ve sonraki görüşlerini çatıştırarak burada biraz dikkatli olalım, ön fikirli olmayalım diyor. Bunu kenara bıraktık. Akabinden diyor ki eğer diyor Allah'ın diyor arşın fevkinde, semanın fevkinde, üstünde kısmını inkar ederse diyor, o zaman diyor reddediyor. Açık bir şekilde reddediyor o görüşü. Şimdi ben de soruyorum. Tekrar ediyorum. Bir kimse Allah mekandan münezzehtir dedikten sonra cihetten de münezzeh derse arşın üstü cihet midir değil midir? Tek soru bu.
Abi onu kabul etmiyoruz. Sen ses kaydını olduğu gibi yap ve dinlet.
Şimdi Fırat araya girmesen rica ediyorum.
Hayır, girmek zorundayım. Girmek zorundayım. Bir saniye bir şey, şöyle yapacağız.
Ben süreyi söyledim 34-35.
Bak.
dakika.
Tamam, müsaade edersen bilim adam bak.
Bak diyor ki ama 2 dakika bana dedim ara verme. Ama 2 dakika dedim ya.
Murat, bir saniye, bir saniye.
2 dakika.
Tamam, vereceğim, vereceğim.
Siz bizi.
Söz hakkı vereceğim ben sana. Söz hakkı vereceğim. Bir saatte söz hakkı vereceğim. Sıkıntı değil. Öncelikle benim senden istirhamım şu. Abo, bir saniye makarna yapıyorum taştı. Bir saniye, evet.
<laughs> Ya Allah.
Bak senden istirhamım şu. Önce şunu yap abi. Ses kaydını dinlet. Tamam mı? Ve yazılı olarak yukarıya paylaş. Ondan sonra Murat abiye ne sormak istiyorsan sor. Ama öncelikle Murat abi ki
Abi bende bilgisayar yok. Bilgisayar yok. Dakikayı veriyorum. 34-35. dakika zaten toplasam bir dakika süre veriyorum size. O 6 saat.
tam bana tamam bana mesaj olarak at, ben dinleteceğim abi o zaman.
Tamam bir dakika işte. Acaba telefonu hepsini aynı anda kullanamıyorum. Şu an seninle konuşuyorum. Bir taraftan onu yapıyorum. Yani böyle bir anda mesajını atamıyorum. Arkadaşlar atsın. Mesela Hanefi bana attı. Sana da atsın. 34 ile 35. dakika üzerinde diyor ki bakın dikkat edin. Mekandan münezzehi tevil ediyor. Kabul. Onun görüşüne göre. Yani burada diyor tevil ederim ben diyor. Çünkü daha önce diyor mekandan münezzeh dememiş. Şimdi demiş. O zaman diyor burada bir fark bakarız diyor. Tevile gideriz diyor kendince. Bunu kenara koyduk. Bak bunun üzerine yargılamıyorum kendisini. Ama aynı 34-28'de sanırım söyledi bunu tam da saniyesi. Fakat diyor arşın fevkinde, semanın fevkinde, üstünde kısmını diyor kabul etmezse diyor, bunu reddederse diyor, o zaman diyor itikadımız ayrı diyor. Şimdi ben de bir soru soruyorum. Arşın fevki, arş dediğimiz nedir? Sema dediğimiz nedir? Gökyüzü değil mi? En üst tabaka. Bunun üstü cihet midir değil midir? Eğer diyorsa ki semanın üstü cihet değildir diyorsa o zaman biz Türkçe lügata tekrar dönelim. Cihet nedir bunu öğrenelim.
Ha diyorsa ki eğer evet semanın üstü cihettir, yukarıdır çünkü. Aşağısı nedir? Toprağın altı değil mi? Yeryüzünün altı aşağısıdır. Yeryüzünün üstü yukarısıdır. Yani semanın üstü yukarıdır. Bunu demişse diyor, o zaman aynı itikatta değiliz diyor. Hanzala diyor ki cihetten münezzeh diyor. Hiç kusura bakmasın. Net bir şekilde doğru delil getirdim. İstediği kadar bana saydırabilir. Bu kadar söylüyorum. İsteyen ilim de bana cevap versin. Eğer cihet kavramını, semanın üstü kavramı ile cihet kavramını aynı tutmuyorlarsa o zaman başka şey konuşuruz. Buyurun, sözüm bu kadar. Teşekkür ederim.
Şimdi dostum bak, yani sen bu söylediklerine inanıyorsan sorun yok. Ama şurada 219 kişi var. Konuyu bilenlerin tamamı içten içe gülümsedi. Sen muhatabına bir söz isnat ettin.
Yok, çok alkışlıyorlar beni. Bana çok mesaj geliyor.
Sözümü kesme lütfen.
Buyur.
Sözümü kesme lütfen. Tamam, çok mesaj falan gelmez, tamam mı? Sen muhatabına bir söz isnat ettin. Şimdi de diyorsun ki bak biraz sonra herkes baya baya bir gülecek. <laughs> Tamam mı? Yani şimdi de diyorsun ki bununla şunu kastetti. Bir, 34 ila 35 arasında naklettiğim cümle bana ait bir cümle değil, İbrahim Gadban Hoca'ya ait bir cümle. <laughs> Tamam mı? Bak ben bu konuda kim ne yazmış?
Ama tasdikliyorsun.
Bir saniye, bir saniye.
Tasdikliyorsun.
Dinle, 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 dinle. Bu konuda kimler neler yazmış? Onları naklediyorum. Fikret Çetin'i naklediyorum. Altay Cemmeri'yi naklediyorum. Salih Seriye'yi naklediyorum. İbrahim Gadban'ı naklediyorum. Ortak akıl bu cümleyi böyle anlar diye nakilde bulunuyorum, bu bir. İkincisi zaten nakilde de tasdik edeyim veya etmeyeyim. Senin dediğin gibi bir şey yok. Diyor ki tamam mı?
Hayır hayır, semanın üstü diyorsun ve bu senin kendi görüşün. Nakil değil bu.
Sabır, sabır. Bak sabır, sabır.
Bizzat kendi söylüyorsun bunu.
Bak. Sabır ya, okuyorum bak burada. Yalan söyleme yani, karşımda duruyor işte.
Peki okur musun? O bir dakikayı bir dinletir misin bize?
Tamam.
Rica etsem dinletir misin bize?
Okuyayım bak, yok metin zaten. Metni ben oradan direkt okuyorum. Diyor ki
Peki buyur, dinliyorum ben sizi.
<clears throat> oysa bu insanlar daha Halis Hoca'nın Allah mekandan münezzehtir sözünü sana kim söyledi sözüyle neyi kastettiğini, hocam biz de Allah mekandan münezzeh olduğunu kabul ediyoruz sözüyle neyi kabul ettiğini anlamıyorlar, tefsir edemiyorlar. Halis Hoca biz de Allah'ın mekandan münezzeh olduğunu kabul ediyoruz sözüyle kastettiği, bütün selef alimlerinin kabul ettiği Allah'ın bir mekan içerisinde olmadığı, hiçbir mekanın onu ihata edemediği gerçeğidir. Halis Hoca da bütün selefi camia da böyle inanır. Allah'ın mekandan münezzeh olduğunu bu anlam içinde dile getirirler. Ancak Allah mekandan münezzehtir sözüyle Allah'ın semanın fevkinde arşa istiva ettiğini iptale yönelik bir münezzehlik söz konusu ise bu anlayışı kabul etmezler. Şimdi baştan sayıyorum. Bir, cihet kelimesi hiç geçmiyor bile. Sen bana cihet...
Devam et, devam et. Bir dakika bitmedi. Devam et. Devam et.
Orada holigan falan diyor da Halis Hoca'nın reddettiği işte bu kısımdır. Videoda ne anlatıldığını anlamayıp Halis Hoca'yı itikat değiştirmekle itham edenler cahil değillerse haindirler. Tamam.
Semanın fevki cihet midir değil midir?
Dostum bir saniye ben bitireyim, tamam. Ben bitireyim inşallah.
Buyur.
Bir, senin naklettiğin aynen şu. Ben hemen not aldım. Gerçi kayıtta var da kayıtta bulması. Sen bana şunu isnat ettin. Biz Allah mekandan münezzehtir sözünü şu anlamda söyleriz. Bunu ama şu anlamda kabul etmeyiz. Ancak cihete gelince kim Allah cihette münezzehtir derse bu bizim itikadımız değildir. Sen böyle bir şey naklettin. Bunun neticesinde de Halis Bayancuk bak Allah mekan cihetten münezzehtir diyor. Onu tekfir etmen gerekiyor. Ona kafir gerekiyor demen dedin. Bir, burada itikattan bahsetmiyor. İki, burada kafir demekten bahsetmiyor. Üç, cihetten hiç bahsetmiyor. Zaten sen ilk konuşmanda mekanla ciheti ayırdın birbirinden. Şimdi ciheti bulamayınca mekan cihet midir değil mi diye topu çeviriyorsun. Ha, sonuçta
Hayır hayır mekan demiyorum. Hayır hayır semanın fevki diyorum. Cihet midir değil midir? Sorum açık ya. Soruma niye cevap vermiyorsunuz?
ya ben sana sonra cevap vermekle mükellef bir vatandaş değilim.
Değilsin ama münazarada usulen cevap ver.
Sen iftiranı ispatla mükellefsin.
İftira atmadım, ispat ediyorum şu an.
Konu kapandı yani.
Semanın fevki cihet midir değil midir?
Tamam. Tamam. Ben mesela bu kaydı tepe tepe kullanacağım, tamam mı? Yani öyle bir elime geçsin ki <laughs> tamam mı?
İstediğin kadar kullan. Ama kaçıyorsun şu an. Dikkat et.
Zaten şeyde buydu.
Hayır neden cevap vermiyorsun? Semanın fevki cihet mi değil mi?
Ya bak senin ne dediğin belli, iddian belli, onları yayınlayacağım. Arkasından şu konuşmanı yayınlayacağım.
Hayır neden cevap vermiyorsun? Neden cevap vermiyorsun? Semanın fevki cihet mi değil mi?
Ya niye cevap vereyim? Sen benim muhatabım değilsin ki niye cevap vereyim ben sana? Bir şey isnat ettim, söyle.
Ama aynısını İhsan Şenocak dediği zaman İhsan Şenocak'a münafık dedin.
Hayır hayır bak sen bana isnat ettiğin cümleyi, bak bana isnat ettiğin cümleyi söyle.
İhsan Şenocak sana cevap vermeyince o da münafık dedin. Bak tekrar söylüyorum. Ya beni anlamıyorsun ya beni dinlemiyorsun. Diyorum ki sen o ses kaydının devamını tam okumadın. Orada zaten itikadan ayrıldığını söylüyorsun. Hangi konuda söylüyorsun? Eğer mekanla ciheti de münezzeh derse ayrılıyorsun. Ve sen o yaptığın nakli de kabul edip tasdikleyerek nakil yapıyorsun. Yani o yaptığın nakli reddetmiyorsun. 34 ile 35. aradaki dakikadan bahsediyorum.
Abi zaten reddedilecek bir şey yok ki. Selefin akidesi budur.
Müsaade et.
Kim ki Allah'ı hayır hayır hep sen konuşuyorsun bir saniye zaten orada.
Müsaade et. Dedim, müsaade et. Müsaade et. Müsaade et. Hayır hayır. Ne dediğimi anla. Ne dediğimi anla. Ne dediğimi anla. Diyorum ki sen o ses kaydında diyorsun ki semanın fevkindeyi inkar ederse diyorsun, reddediyorsun bunu diyeni. Ben de sana diyorum ki hala reddediyorsun, doğrudur.
Evet, evet reddediyoruz.
Hanzala cihetten münezzeh derken semanın fevki cihet midir değil midir? Bu soruyu sana soruyorum.
Bana cevap gelmiyor. Veya ses gelmiyor.
Ya yeter ya.
Neyse.
Askeri politikayla ne oynuyorsun? Tutuklu hepsini gitsin.
<laughs>
33-01'in kendisiyim ki ben.
Neyse ben teşekkür ediyorum arkadaşlar. O zaman ben şunu diyeyim. Hani Fırat, ben selamlayıp ayrılayım odadan. Arkadaşlar bir şeyin altı ve üstü cihettir. Altı da cihettir, üstü de cihettir. Eğer biri cihetten münezzeh diyorsa bu altı da kapsar, üstü de kapsar, sağı da kapsar, solu da kapsar. Hepsini kapsar. Hanzala dedi ki cihetten münezzeh. Şimdi Murat Gezenler'in 34 ile 35. dakika arasını dinleyin. Semanın fevkinde diyorsa Hanzala'yı reddediyor. Konu bu kadar ya, bu kadar basit.
Tamam dostum, insanlar anladı zaten.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı sohbetler dilerim. Ben çıkıyorum.
Yani gerilmene gerek yok.
Ben sözümü tuttum geldim.
İnsan sözünü tuttun. Ben bu kaydı alacağım. Tepe tepe kullanacağım bunu yani. Ne iddia Bak, tamam mı?
%100 zararlı olur. İnşallah kullanırsın. Keşke kullansan.
Tamam. Ne iddia ettiğin belli. Yani senin ne iddia ettiğin belli. Şimdi benim cümlemi yorumlayarak başka bir şey çıkartıyorsun ortaya.
Ama bu ses kaydını dinleyenler ne diyecek biliyor musun?
O senin yorumun.
Diyecek ki bir saat boyunca adam bir soru sordu. Semanın fevki cihet mi değil mi?
Evet.
Murat Gezenler cevap veremedi buna diyecek. Bak bir saat boyunca bu soruya cevap veremedi sana.
Tabii vereme yani. Ya gerek yok.
Dikkat et.
Konumuz bu değil. Konumuz benim bak.
Gerek yok değil. Dinleyenler bunu hala merak edecek.
Murat abi sakın söyleme, onu da yorumlayarak seni sapkın ilan edecek.
Başkan bir saniye.
Muhteşemsin. Seni takdir ediyorum, ayakta alkışlıyorum.
Başkan bir saniye. Başkan bir saniye. Başkan Allah Allah.
Her türlü
Başkan bir saniye.
Ya bu yancı nereden
yorumlayarak sapkın ilan edecek.
Bir saniye.
geldi abi? Hep yancılar geliyor ben geldikçe ya.
Bırak başkan. Tamam. Bir iddia ettin. Ne iddia ettin orada kayıtta var.
Neyse saygı için teşekkür ediyorum. Seviye için teşekkür ederim.
Tamam mı?
Saygısızlık yapmadım. Ben de yapmadım.
Kayıtta var. Şey yapacağız inşallah. Yani herkes anladı ne olduğunu. Problem yok inşallah. Peki ben de müsaade alıyorum.
Ama bir şey daha söyleyeyim. Bak bir şey söyleyeyim.
Hayır.
Benim, senin bütün ses kayıtların ve fetvalarınla ilgili o kadar çok münazara konum var ki ben sadece burada neden bu konuyu işledim biliyor musun? Seninle benim aramdaki itikat farklılığı açısından değil. Seninle kendini aynı itikatta gördüğün kişiyi nasıl tekfir ettiğini bütün cümle alem görsün diye bu konuyu işledim ben. Yoksa seninle benim aramda itikat farklılığı çok açık zaten.
Vallahi kimse görmedi yani. Yani orada bak dinle, 74 bin kişi izlemiş. 74 bin kişi, tamam mı? Bakalım kaç yorum var, bekle bir saniye. <laughs> Tamam mı? 74 bin kişi izlemiş.
Sayısal çoğunluk önemliyse Budistler dünyada 1,5 milyar.
1688 insan. Dinle.
O zaman Budizm haklı mı ilan edeceksin?
Dinle bak, dinle, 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 dinle.
Yok Murat abi, karşındaki kişi, Murat abi özür dilerim,
Sayısal çoğunluk kaç oluyor? Ne oldu ya anlamadım ben.
Ya şu başkan lütfen ya, yeter artık.
karşındaki kişi 3 kişiyle anket yapıyor Murat abi, bir dakika.
Fırat, başkan,
3 kişiyle anket yapıyor bu adam. 3 kişi anket yapıyor.
Fırat, şöyle bak. Fırat ya burada mısın değil misin ya, böyle olmaz ki.
Abi buyur Murat abi buyur.
2160.
Buyur.
Ya bir sus lütfen, bir sus. Yani yeter artık ama.
Başkan bir 5-10 dakika araya girmeli.
Başkan sen Murat Gezenler'i desteklemen var ya, Murat Gezenler'in aleyhine ha, sana söyleyeyim.
5 dakika.
Sen onun aleyhine çalışıyorsun şu an. Benim lehime çalışıyorsun. Çünkü herkes senin olduğunu biliyor. Buyur devam et.
Ben İbrahim Gadban'ın sözünü okumuşum. İbrahim Gadban Facebook'ta yayınlamış, Twitter'da yayınlamış. On binlerce kişi İbrahim Gadban'ın sayfasında dinlemiş.
Peki son sözü kabul ediyor musun sen?
Tamam mı? Bir sus, bir sus dinle.
Hayır, red mi ediyorsun, kabul mü ediyorsun İbrahim Gaddan'ın sözünü?
74 bin. Kabul ediyorum, kabul etmesem niye nakledeyim?
Ha, kabul ediyorsan senin sözündür artık olsun. Bir daha İbrahim Gaddan deme, o söz senin sözündür artık. Kabul ediyorum diyorsun çünkü.
Ya bir susar mısın? He?
Tamam susarım tabii. Hani net olsun.
Tamam o zaman susma.
Resmi net koyalım.
Bak. Bak. Anlamaktan acizsin, tamam mı? Diyorum ki ben İbrahim Gadban Hoca'nın ne söylediğini anlatıyorum zaten diyorum. Bunda bir problem yok ki. Zaten reddetsem reddiyesine koyarım. Bak Altay Cemmerici'nin sözünü reddetmişim. Onu okuduktan sonra reddediyorum. Fikret Çetin'in sözünü reddetmişim. Onu okuduktan sonra reddediyorum. Zaten biz de böyle inanıyoruz. Bir, bu videoyu Halis Hoca dinlemiş. Ben böyle düşünmüyorum dememiş. İki, bu video yayınlandığında hem karşı cenahtan hem bizim cenahtan binlerce kişi izlemiş. Hiç kimse böyle bir çıkarımda bulunmamış. Üç, bu cümleyi İbrahim Gadban Hoca Facebook'ta yayınlamış. Kimse böyle bir şey dememiş. Dört, Twitter'da yayınlamış. Kimse bir şey dememiş. Sen geliyorsun ilk önce bir cümle naklediyorsun. Cihetle ilgili. Sonra o cümleyi bulamadığın için o cümleyi bulamıyorsun. Tamam mı? Nispet ettiğin, isnat ettiğin oradaki bir farklı bir cümleyi, hiç alakası olmayan farklı bir cümleyi tevil edip sen böyle dedin diyorsun.
Şimdi Murat Gezenler sana hiç yakışmıyor.
Sen böyle
Bak sana hiç yakışmıyor. Neden biliyor musun? Ben tevil etmedim.
sözümü kesme.
Burada bir tevil yok. Bak bak.
Sözümü kesme.
Bak burada bir tevil yok. Arşın fevkinde sözünde bir tevil yok. Açık bir soru. Diyorum ki bu cihet midir değil midir? Bak burada tevil etmedim.
Dostum, dostum cihet veya değil meselesi değil.
Tevil ne demek biliyor musun? Hayır, herkes bilsin. Bir dakika herkes bilsin.
Ben seninle bunu
Tevil demek uzak anlamı kastetmek demektir. Ben burada uzak anlamı kastetmiyorum. Arşın fevkinde birinci anlamı kastediyorum ben. Ne demek tevil?
Lan oğlum bir dakika Murat Bey bir dakika. Oğlum bilinmeyen bir Zat-ı Zülcelal'ı.
Sen burada bana hakaret ediyorsun şu an.
Bir dakika oğlum bilinmeyen bir Zat-ı Zülcelal'ı. Gayba iman etmişik. Yo yüce Allah'ı sen bilinene çeviriyorsun.
Fırat,
Hayırdır oğlum? Murat kim de diye söyleyecek. Oğlum biz salak mıyız? Yani Murat'a mı inanacağız?
Fırat, çok ayıp oluyor Fırat ama.
Başkan seni bir 5 dakika ben sana bir 5 dakika bir
Fırat şu başkanı bir indirir misin? Çok ayıp oluyor. Bak ben çıkmak zorundayım. Dostum tamam mı? Bak ben seninle
Vallahi Fırat sen neden bu başkanı bu araya meze yaptın ben de anlamadım ha. Sen şu an var ya Murat Gezenler'e komplo yapıyor gibisin sana söyleyeyim.
bak
Fırat çünkü adamı savunan sadece o. Başka savunan yok. O da sapık zaten herkes biliyor.
Bak dostum, ben seninle herhangi bir konunun münazarasını, tartışmasını yapacak değilim. Senin bana isnat ettiğin cümle orada duruyor bak. Kayıtta duruyor. Sonra getirdiğin, tamam getirdiğin.
Aynen öyle. Arşın fevkinde cihet midir değil midir? Ya cihet değildir de konu kapansın.
Bak getirdiğin.
Arşın fevkinde sözü cihet midir değil midir?
Ya sana ne ya? Yani ben bu konu benim konum değil bu.
Hayır, eğer cihet değildir diyorsan kendine göre haklısın. Evet, ben sana o zaman haksız bir şey yaptım. Bak, arşın fevkinde, arşın üstünde ifadesi cihet değil diyorsan sana göre doğrudur, ben sana haksızlık yaptım. Kabul. Ama sen kalkıp arşın fevkindeyi cihet kabul edip hala bana diyorsan ki bana iftira ettin, yalan söylüyorsun.
Bak.
Ve asıl tevil eden sensin şu an, ben değilim.
Ben tevil mevil etmiyorum. Oradaki ibare çok açık. Tamam mı?
Arşın fevkindenin birinci anlamı nedir?
Allah'ın
Birinci anlamı
bak dinle. İbare çok açık.
mekandır. Yöndür, özür dilerim. Buyur.
Ya bana ne yani? Fevk neresi? Bunlar beni hiç ilgilendirmiyor. Beni ilgilendiren konu
İlgilendirmiyorsa niye bir dakika reddiye yayınladın? Reddiyenin 34 35. dakikada bu konuyu işliyorsun. Niye işledin o zaman? Sana neyse niye girdin bu konuya? Niye girdin abi? Seni kim zorladı?
Bak seninle aramda bu meselenin ne olduğu beni hiç ilgilendirmiyor. Ben seninle oturup münazara yapacak birisi de değilim. Yapmam da. O kadar basit, o kadar
Şu an 15 dakikadır münazara yaptık ve kaybettik. Şu an kaybediyorsun.
münazara falan yapmıyorum.
Dikkat et. Sorulara cevap veremiyorsun.
Ya kaybedeyim. Bak kaybedeyim.
Hiçbir soruya cevap veremiyorsun.
Ama bu olduğum için her
Siz istediğiniz kadar gülün.
<clears throat> Yani münazara falan etmiyorum. Sen bir şey isnat ettin. Tamam, sen bir şey isnat ettin. Ben bunu yayınlayacağım. Hem Twitter'da yayınlayacağım. Hem de YouTube'da yorumları göreceğiz. Tamam? Sıkıntı yok yani.
O zaman inşallah şu son cümlemi de yayınla. Eğer yayınlayabilecek cesaretin varsa yayınla. Yoksa Allah alem, sen bilirsin. Takdir senin. Çünkü senin sayfan, kimse bir şey diyemez. Eğer, bakın son cümlemi söylüyorum. Eğer arşın fevkinde, arşın üstünde, semanın üstünde veya semanın fevkinde ifadesinden Murat Gezenler cihet anlamıyorsa veya cihet değildir diyorsa bu cümleye, o zaman Murat Gezenler kendine göre haklıdır. Doğrudur, ben iftira etmişimdir Murat Gezenler'e göre cihetten münezzeh sözüyle. Ama semanın fevkinde veya arşın fevkinde veya arşın veya semanın üstünde ifadesini kullanan Murat Gezenler, eğer bu ifade evet cihettir, eğer bu ifadeyi Halis Hoca kullandıysa onunla benim itikadım aynı değildir ifadesini tasdikliyorsa o zaman ben haklıyım. Burada cihet kelimesinin geçip geçmemesinin hiçbir anlamı yoktur.